Biz yıllar önce ne dedik?
Ne dedik?
Düğünden, sünnetten gelen altınlarınızı garanti altın hesabına değil, süte yatırın dedik. Sütte bekleyen altın bir günde hacmini iki katına çıkarır dedik. Peki işe yaradı mı?
Yaramadı.
Neden?
Neden?
Çünkü altını süte değil, bala yatırmak gerekiyormuş. Onu anladık. İşte bu yüzden altınımızı bir peteğin tam göbeğine yerleştirdik. Şimdi bakalım altınımızda bir büyüme olmuş mu? Çıplak gözle bakmak en doğrusu. Olmamış. Demek ki hala garantiye yatırmak daha mantıklı.
Abi maske.
Maske?
Ha, arılar.
Maske yok mu bende? Takma anam.
Malabadi Köprüsü, Malabadi Köprüsü, orada başladı bitti şu garibin öyküsü.